Diş eti şişmesi, gündelik hayatı zorlaştıran rahatsızlıklardan biri olarak karşımıza çıkar. Çeşitli sebeplerden dolayı oluşabilir, ancak en yaygın sebepleri yetersiz ağız bakımı ve diş eti iltihaplanmasıdır. Ağrı, hassasiyet ve ağız kokusuna sebep olur. Diş eti şişliği ve ağrısı, evde uygulanabilen basit yöntemlerle çözülebilir. Ancak ağız bakımı ve temizliğinin en önemli noktasının düzenli olarak diş fırçalamak olduğu unutulmamalıdır. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Diş eti şişmesine iyi gelen on bir doğal tedavi. Evde diş eti şişliğine karşı uygulayabileceğiniz on bir yöntemle karşınızdayız. Tüm çabanıza rağmen diş eti şişliğini ve ağrısını geçiremiyorsanız, bu duruma başka sorunlar da eşlik ediyorsa, mutlaka bir diş hekimine başvurmanızı öneririz. Karanfil yağı. Karanfil yağının içerisinde analjezik ve antienflamatuar bileşenler bulunur. Özellikle diş etinde hafif bir iltihaptan şüpheleniyorsanız, karanfil yağını deneyebilirsiniz. Bu özelliğiyle karanfil yağı, diş etinde meydana gelen iltihaplanmayı iyileştirir ve bölgedeki ağrıyı azaltır. Karanfil yağındaki antibakteriyel maddeler, ağız bölgesindeki mikropları öldürerek çoğalmalarına izin vermez. Karanfil yağının bir diğer faydalı özelliği ise ağız kokusunu önlemesidir. Bir parça pamuğa birkaç damla karanfil yağı damlatıp, şişliğin olduğu diş etini iki dakika kadar ovmak, iltihabın yok olmasını sağlar. Bu yöntemi diş etindeki şişlik geçene kadar günde iki kez uygulayabilirsiniz. Pamukla diş etini ovma işleminde zorlanırsanız, ılık suya beş damla karanfil yağı damlatıp günde iki kez gargara yapabilirsiniz. Bu yöntem, diş eti şişliğinde kullanılan doğal ve etkili bir yöntemdir. Hamile olanlar, diş eti şişmesine karşı karanfil yağını ya da karanfil çayını da deneyebilir. Soğan. Doğal antibiyotik olarak bilinen soğanın içerisinde antiseptik, antienflamatuar ve sülfürik bileşenler mevcut. Bu bileşenler ağız içindeki mikropları öldürür, diş etindeki ağrı ve sızıyı giderir. Soğanın bu mucizevi etkilerinden faydalanabilmek için tek yapmanız gereken çiğ soğanı ince bir şekilde doğradıktan sonra çiğnemek. Eğer kokusu ve acı tadı nedeniyle soğanı çiğnemek istemiyorsanız, soğan suyunu bir parça pamuk yardımıyla diş etlerinize uygulayabilirsiniz. Sarımsak. Soğandan bahsettikten sonra sarımsağı es geçmek olmaz. Sarımsak da tıpkı soğan gibi doğal bir antibiyotiktir.
Ağız içindeki iltihabı yok ederek, diş etinde meydana gelen şişliği ve ağrıyı ortadan kaldırır. Diş eti iltihabı nedeniyle oluşan şişmeyi çözecek doğal bir ilaç arıyorum diyorsanız, her derde deva sarımsağa başvurabilirsiniz. Buz masajı. Diş eti şişmesi ağrısını, birçok ağrı için etkili olan soğuk uygulama ile dindirebilirsiniz. Buz diş etlerine uygulandığında, sinir uçlarını uyuşturarak ağrı hissini azaltır. Ayrıca, kan dolaşımını hızlandırarak, diş etinin daha hızlı iyileşmesine yardımcı olur. Diş etinizde şişlik varsa, birkaç buz küpünü ince bir beze sararak diş etlerinize uygulayabilirsiniz. Bebeklerde diş eti şişmesine karşı da soğuk uygulamayı deneyebilirsiniz. Bebeklerde genelde diş çıkarmada olabilen şişkinlik için en doğal yöntemlerden biri soğuk etkili masajdır. Oksijenli su. Diş eti şişliği ve ağrısından muzdaripseniz, oksijenli su ile gargara yaparak hem semptomları hafifletebilir hem de iyileşme sürecini hızlandırabilirsiniz. Oksijenli su, içeriğindeki maddeler sayesinde ağız içindeki enfeksiyonla mücadele eder ve diş eti çekilmesine karşı etkilidir. Yarım bardak klorsuz suyun içine iki yemek kaşığı oksijenli su ilave ederek bir gargara hazırlayın. Dişlerinizi fırçaladıktan sonra bu su ile gargara yapın. Bu yöntemi düzenli olarak uyguladığınızda diş etinizdeki problemler kısa sürede tamamen ortadan kalkacaktır. Doğal çözüm elma. Diş eti şişmesine doğal çözüm yollarından biri de elmadır. Uzmanlar tarafından diş ve diş eti sağlığı için sıklıkla önerilen elma, ısırıldığı andan itibaren bakterileri ve besin kalıntılarını ağızdan uzaklaştırır. Bu sayede diş eti problemlerini kısa sürede iyileştirir. Ayrıca kötü ağız kokusuna karşı etkilidir. Limon. Diş eti şişmesine evde çözüm arıyorsanız, ferahlatıcı etkisiyle limondan yararlanabilirsiniz. Hem ağız kokusu hem de diş etlerinde oluşan enfeksiyon ile mücadele eden limon suyu, diş etlerini kısa sürede tedavi eder. Limonun bu etkili özelliğinden faydalanmak için tek yapmanız gereken, ılık suya biraz limon damlatarak bu suyla günde üç kere gargara yapmak. Yaban mersini suyu. Diş eti şişmesine bitkisel ve lezzetli bir öneri olarak yaban mersini suyunu kullanabilirsiniz. Antioksidan bakımından zengin bir meyve olan yaban mersini, antienflamatuar bileşenler içerir. Bu bileşenler, ağız içinde bakteri ve mantarların çoğalmasını engeller.
Diş eti problemi yaşıyorsanız, günde iki kere yaban mersini suyu içebilirsiniz. Karbonat, tuz veya sirkeli suyla gargara. Diş eti şişmesi probleminizin sebebi, iltihaplanma ve temizlik problemi ise, derinden temizlik sağlayan tuz, karbonat ve sirke karışımını deneyebilirsiniz. Karbonatlı, tuzlu veya sirkeli suyla gargara yapmak, ağız içindeki bakterileri yok eder ve diş ağrısını azaltır. Dişlerinizi fırçaladıktan sonra, düzenli olarak tuzlu, karbonatlı veya sirkeli suyla gargara yaparak, diş eti problemlerinizi kısa sürede çözüme kavuşturabilirsiniz. Nar suyu. İbrahim Saraçoğlu'nun diş eti şişliğine karşı önerdiği bitkisel çözüm, nar suyudur. Nar suyu, diş eti iltihaplarını yok ederek dişteki şişliği ve ağrıyı azaltır. İbrahim Saraçoğlu'nun şifalı kürünü uygulamak için tek yapmanız gereken nar suyu ile gargara yapmak. Bu yöntemi, diş eti şişliği tamamen yok olana kadar her gün uygulayabilirsiniz. Diş eti neden şişer? Diş eti şişmesinin en önemli nedeni, yetersiz ağız bakımı ve temizliktir. Dişler, düzenli olarak fırçalanmadığında, diş yüzeyinde besin kalıntıları ve bakterilerin sebep olduğu plaklar meydana gelir. Bu plaklar, dişlerin ulaşılamayan bölümlerinde birikir, sertleşir ve diş taşına sebep olur. Plak ve diş taşlarında zamanla bakteriler oluşabilir. Bu durum, diş eti iltihabına yol açar. İltihaplanan diş etinde şişlik oluşur. Diş eti şişliğinin bir başka sebebi, yetersiz ve dengesiz beslenmedir. Özellikle B ve C vitaminlerinin eksikliği durumunda diş ve diş eti rahatsızlıkları yaşanabilir. Bakteri, mantar ve virüslerin neden olduğu enfeksiyonlar, diş etinin iltihaplanmasına ve dolayısıyla şişmesine yol açabilir. Güncel videoların devamı için videoyu beğenip abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla.